Evet sevgili gençler, altıncı sınıf fen bilimleri kitabımızın yetmiş üçüncü sayfasındayız. Vücudumuzdaki sistemler, kan bağışı ve toplum açısından önemi. Burada kan bağışı ve toplum açısındaki önemine dikkat ediliyor. En sonunda kan bağışında bulunacak olan kişilerin dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir? Kan değer standartları dahilinde olan on sekiz altmış beş yaş arasında ve elli kilogramın üzerinde olan herkesin, bu değerlerde olan herkes kan verebilir. Yani on sekizden küçük olmayacak, altmış beşten büyük olmayacak ve elli kilonun üzerinde olacak. Kan bağışında şu noktalara dikkat edilir. bir. Kan vermeden önce yorgun, uykusuz, aç olunmamalı kan veren kişi. Kan veren kişilerin herhangi bir bulaşıcı hastalığı da olmamalı. Kan verirken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve araştıralım diyor. Bireylerin yaş, ağırlık, sağlık durumları gibi özelliklerini yazarak kan bağışında bulunup bulunmayacakları nedenleriyle belirtiniz diyor. Ailenizdeki, siz kendi ailenize bakarsınız, yaşlarına ve kilolarına bakarsınız, sağlık durumlarına. Annem verir, babam verir, kardeşim veremez, teyzem verir, neden veremez, neden verir, onları söylemeniz ge- gerekiyor. Neler öğrendik? Dört tane sorumuz var. Dolaşım sistemi elemanları nelerdir? Dolaşım sisteminin üç ana elemanı var biliyorsunuz arkadaşlar. Kalp, pompalar, damar gezdirir, kan ise gezendir. Kalp, kan ve damarlar dolaşım sisteminin elemanlarıdır. Kalbin görevi nedir? Peki e, kalbin görevini az önce söyledim. Vücudumuzda gerekli besin maddelerini ve oksijeni sağlayan kanı dolaşım sistemimiz içerisinde hareket ettirir. Pompalar değil mi? Kar, e, kalbin görevi kanı damarlara pompalayarak vücudumuzda dolaşımı sağlamasıdır. üç. Kanın yapısında neler vardır? Kanın yapısında arkadaşlar al yuvarlar, ak yuvarlar ve kan pulcukları vardır. Kan hücrelerini bu üçü oluşturur. Ak yuvar, al yuvar ve kan pulcukları kan hücrelerinin tamamını oluşturur. Dördüncü soru. Kan bağışı sırasında nelere dikkat edilmeli? Aslında az önce yukarıda söyledim. Aç, uykusuz, yorgun olunmamalı. Vücut ısısı belirlenen aralıklarda olmalı. Yani belli bir vücut ısısına sahip olmanız gerekiyor. Alkol alınmamış olmalı. Kan veren kişinin bulaşıcı hastalığının olmaması gerekir. Ve on sekiz altmış beş yaş arasında olunmalıdır, değil mi? Onu yazmamışız. on sekiz altmış beş yaş aralığında olunmalı. Ve neydi? elli kilonun üstünde bir de değil mi? En az elli kilo olunmalı. Buna da eklemiş olduk böylece bilgi dağarcığımıza şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, yetmiş üçüncü sayfamızda burada bitti. Neler öğrendiğimizi gördük. Siz de bunları umarım öğrenir, öğretmeninizi mutlu edersiniz. Evet, bir sonraki videomuzda buluşalım. Abone olup yorum yazmayı ve WhatsApp gruplarında paylaşmayı unutmayın.